İzmir'deki iğrenç olayı, kan donduran olayı gördünüz. Dünyanın en büyük sorumsuzluğunu gördünüz. Yani bayağı bildiğin şansa yaşıyoruz. Görmeyenler varsa da olay şu. Ee, bir süredir bir kablo hakkında bir şikayet var. Hatta beş altı ay öncesinden videolar falan çıkmış. Ee, İzmir'de bir yerde işte büyük bir kablodan esnaf, oradaki halk falan herkes şikayet ediyor. Diyorlar ki bakın bu kablo çıkık. Yağmur yağdığı zaman falan hatta duman çıkıyor etrafı falan, duman yayarken falan videolar var. Herkes bunu ısrarla şikayet etmiş. Herkes bunu ısrarla şikayet ettikçe de e, hiçbir şekilde önlem alınmamış. Önlem alınmadıktan sonra da e, yanlış değilsem işte birkaç gün önce oluyor. E, bir kız arkadaşımız, mekanı cennet olsun, yağmur yağdığı gün oradan geçerken elektrik kaçağı artık suya giriyor. Orada su birikintisine. Kardeşimiz oradan geçerken vefat ediyor. Ee, çok üzücü bir durum. Çok büyük sorumsuzluk. Hatta ona yardım etmeye gelen de bir arkadaşı mı ya da herhangi birisi, e, o da vefat ediyor. İki kişi böyle vefat ediyor. Sırf birilerinin sorumsuzluğu yüzünden. Bir de bakalım buradaki detaylar neymiş.
Evet, yine gündemle
Ve hatta üçüncü bir kişi de yardımcı olmaya çalışıyor da son saniyede kurtuluyor o abi. O abiyi de gördüm.
alakalı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse
Bu arada vefat ettiği an gözüküyorsa yayında göstermeyeceğim, haberiniz olsun. O anı ben izletmek istemiyorum insanlara.
son zamanlardaki hiçbir haber, üzerine konuştuğumuz hiçbir konu bu video kadar yaralayıcı değildi. Dün Türkiye'nin en güzel şehirlerinden
Evet, bayağı şansa yaşıyoruz arkadaşlar. Yani şu e, şu yaşanan olay, tamam mı? Buradaki herkesin başına gelebilecek bir olay. O bölgede, sadece o bölgede yaşasan veya o gün oradan şansa geçiyor olsan, yani büyük bir sıkıntı ya. Büyük ihmal.
biri olan İzmir'in Alsancak bölgesinde yaşanan olay tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Bugün konumuz İzmir'de yaşanan elektrik akımı olayı olacak arkadaşlar. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim,
Ya yok, neyine dikkat edeceksin? Bu olay dikkat edebileceğin, önlem alabileceğin, senin kendi birey olarak hiçbir şey yapamazsın.
hem de bizim tarzımızda.
Nereden bileceksin? Ben bu saatten sonra hiçbir su birikintisine falan basmam baba.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. iki bin yirmi dört yılındayız. İçinde bulunduğumuz ve yaşadığımız dönemin teknolojisi haberleşme bakımından çok ama çok yeterli düzeyde. Bunu neden belirttiğimi az sonra çok daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Öncelikle hiç bilmeyenler için, dün hiç haber okumayanlar için İzmir'de gerçekleşen olayı sizlere bir kısaca anlatayım. Olayın içerisinde hata var, ihmal var, ilgisizlik var, var oğlu var.
Bayağı bir ihmal var bu arada. Bayağı büyük bir sorumsuzluk var. Bakalım. Ee, takip edemedim olayın detaylarını ama Ee, yirmi dokuz kişi en son gözaltına mı alınmıştı? Öyle bir şey duymuştum.
İzmir'in Alsancak bölgesindeki bir yerde elektrik hattıyla alakalı uzunca bir süredir devam eden bir arıza var. Ve belki kulağınıza garip gelecek ama bu arıza sebebiyle de sokakta yürüyen insanları dahi elektrik çarpmakta. Ve belki kulağınıza daha garip gelecek ama iki bin yirmi dört yılında İzmir Alsancak bölgesinde dün iki tane vatandaşımızı bu arıza sebebiyle kaybettik.
Bak.
İlgili görüntüler sosyal medyada zaten dünden beri fazlasıyla dönmekte.
Mekanları cennet olsun.
Görüntüler gerçekten çok hassas görüntüler olduğu için elbette buraya veremem. Fakat dediğim gibi hassas içerikten etkilenmeyecek olan insanlar için
Vallahi arkadaşlar izlemediyseniz izlemeyin. İzlemeyin. Bu videoyu izleyince zaten fikirleriniz oluşur ama oturup da o görüntüyü görmeyin bence.
sosyal medyanın her yerinde bu görüntü şu anda mevcut. Açık konuşayım, ben normalde hassas içeriklerden etkilenen bir insan değilim. Yani şayet karşıma geldiyse izlerim ve psikolojimi gerçekten etkilemez. Fakat bu görüntüyü izledikten sonra gerçekten günümün geri kalanı etkilendi. Çünkü gördüğüm şey inanılmaz derecede acı vericiydi. Bakın sizlerden çok basit bir şey
Elektrik bandıyla kapatılacak kablo değişik. Ya vallahi ben çok bilgili değilim bu konularda da Johnny. Elektrik kablosunun insanların geçeceği bir düzeyde olması saçmalık. Benim bildiğim bu tarz kablolar e, yerin otuz santim elli santim falan aşağısına gömülmüyor mu ya? otuz elli santim aşağılara inilmesi gerekmez mi? Belki altmış yetmiş yerine göre değişir. Hani o seviyede durması bile sıkıntı değil mi zaten ya?
şekilde düşünmenizi istiyorum. Sokakta yürürken bir su birikintisine bastığınızda oranın size elektrik çarpacağı ve hemen oracıkta can vereceğini
Ben bilmiyorum, sa- otuz santim diyorum, belki yetmiştir seksendir. Bilgim yok. Ama bayağı bir derinde olması gerektiğini biliyorum yani. Hani insan hani orada bir sıkıntı olsa bile bizim seviyemize gelmemesi için.
hiç düşünür müsünüz? Buna ihtimal verir misiniz? Elbette vermezsiniz. İşte dün orada hayatını kaybeden kardeşimiz de ihtimal vermemişti. Yine
elli altmış santim aşağıda olmalı ama on beş santim gömülmüş, ucu da uça- açıkta.
aynı şekilde o kardeşimizin yere düştüğünü görüp yardımına gelen kişi de tahmin edemezdi. Ve o yardımına gelen kişi de hayatını kaybetti.
Evet, yardıma bu arada videoyu izleyenler için söylüyorum. Mesela oradaki yardım etmeye çalışan kişiyi yerine kendinizi koyun. Tanıyor tanımıyor bilmiyorum ama yanında biri düşerse tabii ki de yardım için elini uzatırsın değil mi? Yani çok tahmin edebilme şansı yok böyle bir olayı ve gerçekten üzücü. Hani bir insana ya aklına gelme ihtimali sıfır. Vallahi sıfır. Arkadaşı mıymış? Mekan cennet olsa. Düşünsene arkadaşınla yürüyorsun, arkadaşın yere düşüyor. Diyorsun ki lan tansiyonum düştü, kalp krizi mi geçirdi artık ne olduysa. Bir şey düşünüyor. Aklına orada elektrik çarpılma ihtimali gelmez. Abi sen de ondan sonra dönüyorsun. Yardım uzatayım derken sen de vefat ediyorsun. Sırf birilerinin ihmali yüzünden. Sorumsuzluk yüzünden.
Sonrasında başka insanlar geldi ve eğer görüntüde yanlış görmediysem o gelen insanlardan bir tanesi dokunduğunda anladı durumu. Büyük ihtimalle de tahmin etmişti bu arada.
Evet, anlıyor bir abi.
Gerçekten zeki bir insanmış. Yani şunu anlatmak istiyorum. Sonrasında gelenler de belki direkt müdahale etmek isteyecek ve onlar da hayatını kaybedecekti.
Evet bu arada o abi falan fark etmeyip durdurmasa, şey olmasa çok sıkıntı.
Dün yaşanılan bu acı olayda aslında çok daha büyük bir felaket de yaşanabilirdi. Çünkü biliyorsunuz ki biz yardımsever bir milletiz. Aynı zamanda çok da meraklıyız. Yani çevreden olaya şahit olan insanlardan beş on kişi ya ne oluyor deyip oraya bir anda koşsalardı felaketin boyutu daha da artacaktı.
Tabii ya.
Çok yazık, çok acı ve iki bin yirmi dört yılında dünyanın hiçbir yerinde kabul edilemeyecek bir olay bu. Ama olayın hikayesi olaydan daha
Ya o da değil. Ya bir, bir yoğunluk oldu diyelim, oradan otuz kişi geçti. Allah korusun.
skandal. Çünkü olayın hikayesi gerçekten kafayı yemelik. O bölgede yaşayan insanlar daha önce bu problemi belediyeye de elektrikle ilgilenen kuruma da defalarca bildirdiklerini söylüyorlar.
Bak.
Yine aynı şekilde o bölgenin bir yerel gazetesi böyle bir problem olduğunu bildiğiniz haberleştirmiş. Yani bu olaydan yetkililerin her türlü haberi varmış. Bak
Ya bu da bana çok değişik geliyor yani. Sen oradaki çok basit bir görev, görev değil mi yani? Neden bunun e, önlemi alınmıyor ya? Bunun açıklaması ne mesela yani? Açıklama yaptılar mı? Ne diyorlar amına koyayım? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu bayağı düpedüz cinayete kadar gidiyor oğlum. Bu bildiğin kasıtlı cinayet gibi bir şey o zaman yani.
Bakın şunu demek istiyorum. Birileri arayıp tanıdıklarına falan haber vermemiş. Bildiğiniz yerel gazetede haberleştirilmiş. Yine aynı şekilde birçok insan hem belediyeye hem de elektrik dağıtan kuruma bu durumu bildirmiş. Yani bir nevi resmi olarak kayıtlara girmiş bu şikayetler. Fakat hiçbir şey yapılmamış. Adeta gazete haberinde yazdığı gibi felaketin yaşanması beklenmiş. Bakın sizlere daha da skandalını söyleyeyim. İlgili bölgede aynı ihmalden dolayı daha önce bir de köpek hayatını kaybetmiş. Yani şunu anlatmak istiyorum. Daha önce bu bölgede zaten bir canlı hayatını kaybetmiş. Önlem alınmazsa, tamir yapılmazsa çok büyük bir felakete sebep olabileceği daha önce canlı olarak yaşanmış.
Allah Allah.
Fakat finalinde ne olmuş? Hiçbir şey düzeltilmemiş. Düzeltilmemiş ki biz dün iki tane gencecik vatandaşımızı, iki tane canımızı kaybettik orada. Bu ülkede artık nefes alabilmek, bu ülkede artık yaşayabilmek gerçekten büyük bir tesadüf olmaya başladı. Bakın eskiden bir konu özelinde mübalağa yapmak için kullanılan bu tabir günümüzde son derece realist bir tabire dönüştü. Türkiye'deki insanlar Türkiye'de şans eseri yaşıyorlar. Bu
Bayağı şans eseri, şans eseri oğlum bu. Böyle bir ölüm ya, biri böyle bir ölüm anlatsa inanmazsın ya. Su birikintisine basıp.
Şu an için hala öznel bir yorum fakat böyle devam ederse gerçekten birkaç yıl sonra nesnele dönüşecek. İnanılmaz bir olay, gerçekten inanılmaz. Yani ben bugüne kadar bu kanalda gündemle alakalı çok skandallar konuştum. Hatta yeri geldi ihmal yüzünden yaşanan bazı olayları da konuştuk.
Böyle bir şey ilk defa duyuyorum la.
Ya neler neler gördük fakat böylesini gerçekten görmedim. Çünkü hakikaten aklım almıyor. Şimdi kendimi belediye başkanının ya da belediyede bu konularla ilgilenen kişinin yerine koyuyorum.
Amına koyayım, belediye başkanı olarak düşünüyorum kendimi.
Abi benim en çok yapmak isteyeceğim şey nedir? Halkın şikayetinden dolayı abi halkın işte şeyini, hani halkın isteklerini karşılamak, halkın ihtiyaçlarını karşılamak. Yani benim amacım, en büyük amacım bu olmalı. Ve böyle bir şikayet var. Hadi diyelim ilk başta böyle bir umursamazlık yapılıyor. Ondan sonra bir hayvan vefat ediyor orada. Hayvan vefat ettikten sonra olayın ciddiyetini anlarsın belki. Dersin ki lan bak burada bir şey var. Hani diyelim böyle sorumsuz, ihmalkar bir tip. Hani hayvan vefat ettikten sonra yine harekete geçmiyor. Haberlere çıkıyor, şey yapıyor. Yine bir şey yapmıyor. İki tane insan vefat ediyor. Bu bayağı bildiğin cinayetimsi bir şeyden yargılanılması lazım. Sorumluları kimse.
Birileri bana diyor ki bu sokakta yürüyen insanlar çarpılıyorlar ve bunun sebebi bu elektrik hattı. Abi anında ekip gönderin. Bakın anında gönderirim. Bırakın yarına bırakmayı, bir saat sonrasına bırakmam. Matematiği çok basittir arkadaşlar. Düşünün ki prizinizde bir kaçak var. Bir kere taktığınızda taktığınız şeyi diyelim ki yaktı. Siz ne yaparsınız? O prize bir şey takmadan evde yaşamaya devam mı edersiniz? Hayır abi, elektrikçi çağırırsınız.
Oğlum benim evde işte tost makinesi fulleyince patlatıyordu falan, altıma sıçtım. Dedim lan bu akım makım mı kaçırıyor, ne oluyor diyor falan. Tost makinesini değiştirdiydim.
Çünkü bazı şeyler
Korkuyorsun canım yani, elektrik bu ya.
ihmale gelmez. Bazı şeylerin şakası yoktur. Ama sallıyorum musluk bozuldu. Yarına bırakabilirsiniz. Bir hafta sonraya da bırakabilirsiniz. Bir daha kullanmayıp diğer musluklarla da idare edebilirsiniz. Çünkü çalışmayan bir musluğun sizin hayatınızı kaybetmenize sebep olma ihtimali yoktur. Ama priz öyle değildir. Siz oraya bir şey takmasanız bile oradaki kaçak evi yakabilir.
Yakar.
Çok kötü sonuçlar doğurabilir. Size hayatınızı kaybettirebilir. Bu yüzden riske atmaz ve hemen elektrikçiyi çağırıp düzelttirirsiniz. Şimdi burada daha da büyük bir sıkıntı var. Burada yoldan geçen insanlara elektrik çarpıyor. Burada bir köpek elektrik akımına kapılıp hayatını kaybediyor.
Korkunç la.
Ve size bunlar söyleniyor, siz bu konuyla ilgilenmiyorsunuz. İhbarların yapıldığı dönemde elektrik dağıtım kurumunda çalışan kişi, belediyede çalışan kişi, hatta eğer biliyorsa bilgisi dahilindeyse belediye başkanı. Hepsi yargılanmalıdır. Anayasa kitapçığında bunun cezası nedir bilmiyorum ama dün attığım tweette de söyledim. Bence müebbetle yargılanmalılar. Bakın abartmıyorum. Bu arada bu
Bu bence yani cinayet, cinayete yani el vermek gibi bir şey herhalde.
konu özelinde anayasa kitapçığında yazan şey falan gerçekten umurumda değil. Tablo ortadadır. Bu ihmali yapan kişiler alenen insanların canına kastetmiştir. Ya gerçekten aklım mantığım almıyor. Videoyu her gördüğümde tüylerim diken diken oluyor. Böyle bir şey yaşanabilir mi? Hadi bırakın yaşanmayı. Böyle bir şey izah edilemez ya, izah edilemez. Mesela kazalar vardır. İnsanlar der ki kazadır olur. Bazı sonlar vardır. Ülkemizdeki insanlar şu sözü çok sık kullanır. Günü bitmiş, kaderi buymuş vesaire. Ya inanın bu olayda hayatını kaybeden insanlar bu söz kalıplarına bile hiçbir şekilde uymuyorlar. Ya ailelerinin yerine kendimi koyuyorum, gerçekten çok kötü bir durum.
Ben ailesi olsam, ailesinin de şeyi çok yani bir insan bildiğin kasıtlı olarak Bilmiyorum abi, çok zor. Allah sabır versin ya.
Şu olaya kim veya kimler sebep olduysa hakikaten yatacak yeriniz yok. Bunun hesap verilebilir hiçbir yanı yok. on yılda yeseniz, yirmi yılda yeseniz, müebbet de yeseniz, hiçbir şey yemeseniz de kamuoyunun vicdanını vallahi rahatlatamazsınız. En azından şahsım adına konuşuyorum, benimki rahatlamaz. Çok acı verici, çok. Halktan çatır çatır vergi alıyorsunuz, seçim oluyor, çatır çatır oy istiyorsunuz. Ülkede ne olursa olsun halktan destek istiyorsunuz ama siz halkınıza, vatandaşınıza sahip çıkamıyorsunuz. Bu utanç da gerçekten tüm Türkiye'ye, bakın sadece siyasetçilere değil, sadece belediyecilere değil, tüm Türkiye'ye tepeden tırnağa ömrümüzün sonuna kadar yeter.
Aleykümselam.
Orada hayatını kaybeden insanlar bazılarımızın kardeşi, bazılarımızın sınıf arkadaşı, bazılarımızın çocukluk arkadaşı, bazılarımızın eşi, bazılarımızın akrabasıydı. Orada hayatını kaybeden insanlar bizim kardeşimizdi. Ve biz bugün ne yazık ki bu videoyla karşı karşıyayız. Hakikaten sözün bittiği yer ve daha fazla söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Çok zor biliyorum fakat Allah geride kalanlarına, ailelerine sabır versin.
Sabır versin.
Ve bütün içtenliğimle söylüyorum, İnşallah bu olayda yüzde bir bile parmağı olan herkes en ağır şekilde sürüne sürüne cezasını çeker.
İnşallah.
Cezasını öyle bir çeker ki ömrünün sonuna kadar bir daha rahat bir nefes alamaz. Bu konu özelinde diyebileceklerim, bu konu özelinde anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Bugün saat üçte bir video daha gelecek. O videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
yirmi dokuz kişi şu anda sorguya alınmış. Sonuçları bakalım göreceğiz. Ya bu işin en büyük sorumlusu kim bakalım? Yani bu işin şimdi şeyden de korkuyor insan. Hani yalandan birileri suçlu diye gösterilip birilerine mi yıkılacak yoksa gerçek suçlulara mı kalacak bu olay?
Ben bu videonun kurgusunu yaparken sosyal medyaya olay yerinden yeni bir görüntü düştü. Ve düşen bu yeni görüntüde olay
Ha, hemen yapıyorlarmış burayı, bu yeri.
yerine gelen görevliler olaydaki problemi çözüyorlar. Ama ne zaman çözüyorlar? İki tane canımız yitip
Çok değişik ya. Ola çok korkunç. Bayağı bildiğin bu arada cinayet ya. Bayağı bildiğin kasıtlı olarak insan öldürmek. Daşşak geçmeye başladılar artık bizde herhalde ya. Ben öyle <laughs> anlamaya başladım. Bu bayağı bildiğin umursama, sorumsuzluk gibi bir şey değil arkadaşlar bu yani. Kelimeyi bulamıyorum. Bu bayağı farklı bir şey ya. Bu bir şey, bu bayağı bildiğin ne diyeceğimi de anlamadım ki. Mevzunun böyle bir iğrenç bir ihmal, iğrenç bir sorumsuzluk. Ya sorumsuzluk demek istemiyorum, anladın mı? Bayağı bildiğin cinayet ya.